Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan Blawr Stars oynuyoruz ve 4. bölümde ve yanımda kuzenim Burak.
Merhaba millet. Bugün Efe ile vs atacağız. Efe'yi yeneceğimi düşünüyorum. Sen düşünüyor musun beni yeneceğini?
Düşünüyorum. Ben Berli'yi alacağım.
Bo yapacağız Efe, bo.
3027 kupaya kasmıştım arkadaşlar.
Bo.
80 kupa falan, 99 kupa ve şurada bir kutu var.
Ama sen de bo.
Buradan tekrardan kutu açılımı yapacağız. Buradan biriktirmeye başlayacağım.
Hangi karakterle giriyoruz?
Şaka yap. Ay, ay.
Bence Colt yapalım.
Colt mu?
Aynen. Colt yapak. Tam Colt yapalım.
Tamam.
Tamam.
Ben de onun şeyini. Hayır, bu iyi. Şu aksesuar da normal. Tamam, hazır çek. Arkadaşlar bu arada kulüp kuruyoruz. Oraya sizi davet ediyorum. Gelin.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar.
Evet, Colt'ta beni alamazsın Efe, bunu bil.
İyi, alırım. Lan. Nasıl ya?
Tamam Efe, ben proyum diyorum, anlamıyorum ki aslanım ben. Ya noob'un tekisin Efe ya. Şaka şaka. Ama Colt'ta yani Efe benim ne kadar iyi olduğumu bilir arkadaşlar.
Evet.
Bak, ateş etmeyi bile bilmiyor. <laughs> Beni yenemezsin.
Biliyorum, biraz kasıyor ama. Biraz kasıyor.
Efe'nin mermisi gelmedi arkadaşlar. Yoksa belki bu el alabilir.
İnternet kasıyor biraz. Video çekerken donuyor bende. Biraz. Zaten Colt'ta kötüyüm ben. İyi değilim.
Ya of, ulti.
Düz ya, düz şeylerde.
Aynen doğru. Efe yakın.
Arkadaş dur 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 bir arkadaşlara şey yapacağım. Bu sizin için. Ama kulübe katılın, tamam mı?
Of lan lan lan. Ah! Ultiyle deldim Efe'yi. Evet.
Daha yeni başlıyoruz be kardeşim.
Aa. Oha, 10'a 8 ne lan? Tamam, 10'a 10 ne? Konuş biraz Efe, senin videon değil mi? Ben mi konuş? Evet.
Arkadaşlar yeniliyoruz. Colt bu Colt Pro'su aslında zaten.
<laughs> Kusura bak.
<laughs>
<laughs> Ama
Arkadaşlar yine sonda falan ya başta yedik ve ama kasıklı olarak bu kazandı.
evet, şimdi başka maç atalım.
Şimdi Shelly.
Shelly mi atalım? Aynen, gel.
Yok yok, El Primo.
Tam El Primo atalım.
El Primo kraldır. Dur bir. Şuna seviyesi varmış.
El Primo'yu alacağız. Arkadaşlar bu arada işte. Neyse.
Efe bu el beni yenecek mi?
Evet. Durun arkadaşlar. Şey taktım.
Ben Efe'yi yeneceğimi düşünüyorum arkadaşlar bu el.
Ya da gerek yok ya.
Yine. Ah ya. Lan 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 aksesuarı kullanamadım. Dur dur dur. Of, 2-1 yeniliyorum. Efe konuşamam kendi kendine.
Arkadaşlar şimdi biz bunu geberteceğiz. Gel lan buraya.
Kaç ölüyorsun lan lan lan.
Bunda da ben iyiyim. Nereye gideceğim?
Oğlum senin aksesuar herhalde biraz daha can götürüyor. Kaç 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 kaç. Oğlum canım fena azaldı. Aa.
Çok güzel.
Lan lan lan.
Aa dur dur. Bir taktik vardı. Bir yanıma gel, bir şey deneyeceğim.
Tamam.
Ama ulti açmam lazım yavaşça. Dur bir dur. Hem dur dur.
Benim de açtım, tamam. Dene.
Onu ben yapacağım, bilmiyorsun. Daha bir dur.
Tamam at.
Dur biraz bekle. Canın da olması lazım. Zıplama dur ya. Şey var, o vardı. Olmadı. Tekrardan deneyeceğiz. Tekrardan deneyecek. Olmadı.
Ya hadi hadi maça devam, sonra denersin taktiği.
Dur dur, son hadi. Tamam, diğer el o zaman. Diğer el yine bununla oynuyor.
Aa.
Hadi.
Ya of.
Dur dur dur. Komik bir şey yapacağım.
Lan bir dur. Ya yenildik. Yenildik namına.
Yendim. Hadi öldürüyordun ama kaybettik. Gel. Arkadaşlar bu kasırgayı mahvettik biz bu elde.
<laughs> Ama diğer elde ben seni mahvettim. <laughs> Olsun, 1-1 bitti.
Arkadaşlar daha oynamayacağız bu arada. Bu arada video kapanıyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu kutu tekrardan falan buraları biriktireceğiz ya da diğer el karar vereceğiz. Görüşürüz, bay bay.